Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Alp Nevruz hayranları iki başarılı oyuncudan harika görüntüler geldi. Sosyal medyada göz alıcı fotoğraflar paylaşan Alp Nevruz ve Sıla Türkoğlu'nun düğününden harika görüntüler ve göz alıcı paylaşımlar sizlere özel kanalımda. Alp Nevruz ve Sıla Türkoğlu'nun en özel ve yepyeni görüntüleri için bizleri takipte kalın.